Arkadaşlar yeniden merhabalar. Evet, Mısır'da kurulan Türk devletleri diyeceğiz. Şimdi Mısır'a doğru bir gidelim bakalım hangi devletleri kurmuşuz. Mısır'da bizim tarih boyunca 4 tane devletimiz kurulacak. Şimdi bak, bu Mısır'da kurulan devletleri eğer kodlayacaksanız, ben kodlama çok sevmiyorum ama TM diye kodlayın. Tolunoğulları, İhşitler, Eyyubiler, Memlükler. Neden bunu söylüyorum? Çünkü siz başka yerlerden tema diye kodlama öğreniyorsunuz ve daha akılda kalıcı. Kesinlikle kabul ediyorum. Ama dostlarım tema kronolojik değil. Yani sizin bunları ÖSYM kronoloji de sorabilir. İlk kurulan, son kurulan vesaire şeklinde. Kronolojik olarak öğrenmeniz için TM diye kodlamanız daha mantıklıdır. O yüzden bununla beraber başlayacağım. Şimdi şuradan bir yerden yine Anadolu topraklarından başlayalım. Şöyle gelsin, buradan Avrupa'ya doğru gitsin, buradan gelelim, burayı da oluşturalım. Karadeniz'imizi ve Hazar'ı koyalım. Şimdi dostlarım buradan bir yerden Afrika'ya doğru ayrılalım, ilerlesin, Fas'tan aşağıya inelim. Ümit Burnu'ndan çok yamuk yumuk oldu ama kalemle bu kadar oluyor. Kızıldeniz, Kızıldeniz'den Arap Yarımadası, buradan Basra Körfezi derken hop Hindistan'a doğru gitsin. Bak şurası Arap Yarımadası, yani bugünkü Mekke Medine'nin olduğu bölge. Ve dostlarım o dönemde buradan başlayıp hatta Mısır'ı bahsedeyim önce. Mısır şu Kızıldeniz ile Akdeniz'in arasında kalan topraklar, yani şurası Mısır toprakları dostlarım. Mısır'ın toprakları da dahil olmak üzere Arap Yarımadası, Suriye, Filistin, işte bu topraklar, İran'a kadar olan bölge kimin elinde bu dönemde? Abbasilerin. Ve Abbasiler biliyorsunuz Bağdat başkentleri, halifelik bu adamlarda. Şimdi hatırlayın, İslamiyet öncesinden bahsederken dostlarım ben size hep şunu söyledim. Türkler evet dünyanın pek çok bölgesine göç ettiler ama Afrika kıtası hariç. Biz Afrika'ya hiç toplu bir şekilde göç etmedik, Mısır'ın olduğu bölgeye. Ama burada Türk devletleri kuracağız dostlarım. Yani bu devletlerin evet kurucuları, yöneticileri Türk olacak ama halkı Araplardan oluşacak. Biraz sonra bunun bir nedeni var, sonucu var daha doğrusu. Onu da konuşacağız. Şimdi Mısır'da kurulan devletlere Tolunoğulları ile beraber başlıyorum. Dostlar Tolunoğlu Ahmet adı verilen bir adamımız var. Bu adam Abbasilerin valisi. Bu adamı Mısır'a gönderdiler. Dediler ki birader sen Mısır'a git, burayı yönet, bizim adımıza takıl burada. Tolunoğlu Ahmet de Mısır'a gelir. Abbasilere bağlı olarak burayı yönetirken Abbasilerin zayıfladığı bir anda adam isyanı patlattığı gibi kendi devletini kuracak. Böylece Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti olur. Ve dostlarım kimden koparak kurulmuş? Buraya bir yazalım. Abbasilerden koparak kuruluyor. Hani bir önceki soruda Selçuklularla ilgili bir soru söylemiştim ya size. İşte aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi başka bir İslam devletinden koparak kurulmuştur? O sorunun cevabı Tolunoğulları'ydı. Çünkü Abbasiler bak başka bir İslam devleti buradan koparak kurulmuş olacak. Dostlarım Tolunoğulları'nın kurulmasıyla beraber Mısır'da ilk defa Türk kültürü yayılmaya başlayacak. Bunda eyvallah. Başkentleri Kahire, çok takılmanıza gerek yok. Ama şu cümlenin altını çiz. Dostlarım, Tolunoğulları Mısır'a altın çağını yaşatan devlettir. Bunu şununla yapacaklar. Sulama kanalları yapmışlar bu Nil havzasına, Nil Nehri'nin olduğu bölgeye. Bu sayede de tarımı geliştiriyorlar. Tarımın gelişmesiyle beraber de zenginleşecekler. O yüzden Mısır'a altın çağını yaşatan devlet derse Tolunoğulları. Tamam. Şimdi dedik ki bu devletin halkı Arap ama yöneticileri Türk. Bundan dolayı da dostlarım resmi dilleri Arapçadır ama saray dili devleti kuranlar Türk olduğu için Türkçe. Şimdi Tolunoğulları kurulduktan çok kısa bir süre sonra yıkılacaklar. Yani adamların 50 yıl bile hayatı yok. Bundan dolayı da siyasi olarak hiçbir olayları yok. Neyi sorabilir? İşte Abbasilerden kopması ki sordu bunu. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Mısır'a altın çağını yaşatmıştır. Bu tarz şeyler gelebilir size soru olarak. Bir de mimari eserler. Ama bakar mısınız? Tolunoğlu Ahmet Camii sorabilir mi? Soramaz. Ulu Cami diye eserleri var. Sorabilir mi? Soramaz. Hangi Ulu Cami? Her yerde var. Ama ne geliyor biliyor musunuz? Aha da bu geliyor. Maristan. Dostlarım bu adamların Maristan adı verilen hastaneleri var. Buna çok dikkat edin. Tamam. O zaman şunu bir toparlayalım. Eğer Bimaristan adı verilen hastaneler derse Karahanlılardaydı. Hatırlayın, akıl hastanesi demiştik. Maristan adı verilen hastaneler derse Tolunoğulları. Tamam. İkisini de seçeneklere koyacaktır. Hangisini sorarsa sorsun. Dikkat etmeniz lazım ki herhangi bir problem yaşamayasınız. Maristan derse Tolunoğulları, Bimaristan derse Karahanlar. Dostlarım Tolunoğulları Abbasilerden koparak kurulmuşlardı. Abbasilerin zayıfladığı bir şey, özür dilerim, güçlendiği bir dönemde Abbasiler saldırarak Tolunoğulları devletine son verecekler. Yani Abbasilerden koparak kurulan bu devlet yine Abbasilerin saldırısıyla beraber yıkılır. Tolunoğulları bu kadar. Şimdi gelelim bir diğer devletimize, İhşitler ya da diğer adıyla Akşitler. Dostlarım Abbasileri yıktıktan sonra, Abbasileri yalnız Tolunoğullarını yıktıktan sonra Abbasiler Mısır'a yine bir Türk'ü askeri vali olarak gönderdiler. Kim? Muhammed bin Togaç. Gönderme daha işte bu adamlar. Adam bağımsızlığını ilan ediyor. Aynı hata iki kere yapılır mı? Yaptılar ama. Muhammed bin Togaç'a dediler ki git birader Mısır'ı sen yönet bizim adımıza. Adam Mısır'a gelir, aynı senaryo. Yine Abbasilerin zayıfladığı bir anda isyanı patlatır ve böylece İhşitler Devleti kurulur. Yani bu devlet de yine kimden koparak kurulmuş? Abbasilerden koparak kuruluyor. Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam devletimiz olacak. Şimdi dostlarım bu devletin şöyle bir özelliği var. Bak Tolunoğulları kurulduğunda Abbasiler bu duruma ayar oldular. Ve Tolunoğullarını yıkmak için uğraştılar, yıktılar.
Ama İhşitleri yıkmıyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü o dönemde, şimdi bak şu Mısır yazan yerde kim var şu anda? İhşitler var. Hemen Mısır'ın yani İhşitlerin batısında ise ben ismini şuraya yazacağım. Hatta buraya da yazabiliriz. Fatimiler adı verilen bir devlet kuruluyor. Fatimiler İslamiyet'in Şii mezhebinden, biz işlemeyeceğiz. Bizi ilgilendirmiyor. Ama Fatimilerin en büyük hayali Abbasileri yıkarak halifeliği ele geçirmek. Kim gibi? Şii Büveyhoğulları gibi. Fakat düşünsene bak, Fatimiler burada, Abbasiler burada. Arada kim var? İhşitler. Arada İhşitler olduğu sürece Fatimiler Abbasilere zarar verebilirler mi? Asla veremezler. İşte Abbasiler de bunu bildiği için dediler ki abi biz İhşitleri destekleyelim. Bunlar hep burada yaşasınlar ki Fatimi benim başıma bela olamasın. Ve Abbasi halifesi bizi nasıl destekleyeceğini biliyor. Adam bizim gazla çalıştığımızı biliyor dostlarım. Bundan dolayı Abbasi halifesi Muhammed bin Togaç'a bir ünvan gönderdi. Akşit ünvanını verecek. Bak ak kelimesi beyaz demektir. Şit güneş demektir. Yani beyaz güneş, güneş gibi parlayan, ışıldayan anlamına geliyor. O zaman bu devletin ikinci ismi dostlarım Abbasi halifesi tarafından ünvan olarak verilmiş. Bunu da öğrendik. Şimdi gelelim İhşitlerin en önemli özelliğine. Dostlarım şu Arap Yarımadası dedik. Mekke, Medine ve Taif. Dostlar Mekke, Medine'nin olduğu bölgeye biz hangi ismi veriyoruz? Kutsal topraklar ya da bak Hicaz bölgesi de diyebilirim. İkisi de aynı şeydir zaten. ÖSYM Hicaz bölgesi dese de olur, kutsal topraklar dese de olur. Şimdi İhşitler Mısır'da kurulunca sınırlarını güneye doğru genişleterek bu kutsal toprakların olduğu bölgeye hakim olacaklar. Böylece kutsal topraklara yani dostlarım Hicaz bölgesine ilk defa hakim olan Türk devleti kim olmuştur? İhşitler. Bak bu harika bir soru olarak tekrar karşınıza çıkar. Kutsal topraklara ilk defa hakim olan Türk devleti derse ben İhşitleri bileceğim. Anlaştık bunda da. Ve son olarak gelelim yıkılışına. Dostlarım İhşitlere son veren Fatimiler oldu. Yaptıkları saldırıyla beraber bu toprakların tamamına hakim olacaklar. Bundan sonrasını kim düşünsün? Abbasi halifesi. Değil mi? Fatimiler onların başına belaydı. İhşitler arada tampon bölgeydi. Çıktı şimdi aradan. Artık Abbasiler nasıl mücadele eder bakacağız. Evet, böylece İhşitleri öğrendiniz. En önemli olayları şu kutsal topraklara hakim olmasıdır. Soru gelirse bunun üzerinden gelir. Şimdi dostlarım şurada dikkat diyor ya, iki tane not yazdıracağım size. Biri soruldu. Hatta diğeri de soruldu da direkt genel kültürde gelmedi. Önce ben bir bahsedeyim. Birinci olarak ÖSYM şunu soruyor. Bak iki devletin ismini de önce ben bir yazayım. Tolunoğulları, İhşitler. Bu iki devlet kurulduktan çok kısa bir süre sonra yıkıldılar.
ÖSYM'de bunu soruyor. Neden çok kısa bir süre sonra yıkıldılar? Dostlar bunun nedeni bu iki devletin de halkının Arap, yöneticilerinin ise dostlarım Türk olmasından kaynaklanıyor. Yani yöneticileri, daha doğrusu şöyle, halk devleti benimsememiş, farklı bir ırktan olduğu için bu yüzden çok da sahip çıkmayacaklar. Bu da Tolunoğulları ve İhşitlerin kısa sürede yıkılmasına neden oluyor. Bu soruldu. Tekrar gelir mi? Gelir. Bu birinci notunuz. İkinci notunuz ise buna da dikkat edeceğiz. Şimdi bir kavram var. Önce ben bir yazayım. Bakın Tevaifi Mülük adı verilen bir kavram. Dostlarım yazma hemen. Tevaifi Mülük demek Abbasilerden koparak kurulan devletler demek. Abbasilerden koparak kurulanlara Tevaifi Mülük adı veriliyor. Şimdi bak Tolunoğulları biraz önce anlattım. Kimden koparak kuruldular? Abbasilerden. Hemen arkasından İhşitler onlar da. O zaman ikisi de yine dostlarım Tevaifi Mülük devletleri içerisinde yer alır. Şimdi bunu bazı kaynaklar şöyle veriyor. İşte Mısır'da kurulan Türk devletlerine Tevaifi Mülük Devleti denir. Yani dördünü birden Tevaifi Mülükmüş gibi gösteriyorlar. Yanlış bir bilgidir. Asla böyle bir şey öğrenmeyin. Böyle bir şey gördüğünüzde çizin üzerini. Bu dört devletten sadece iki tanesi dostlarım Abbasilerden koparak kurulur. O da Tolunoğulları ve İhşitler. Eyyubilerle Memlükler ise farklı. Onları anlatacağım zaten bir sonraki videoda. O yüzden bu Tevaifi Mülük kavramını gördüğünüz zaman Tolunoğulları ve İhşitleri kastettiğini bileceksiniz. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Kısa kısa ilerlemek istiyorum zaten. Bir sonraki videoda da dostlarım Eyyubiler ve Memlüklerden bahsedeceğim. Böylece Mısır'da kurulan Türk devletlerini de bitirmiş olacağız. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.